Of, harika kapışmalı ve çok heyecanlı bir okçuluk izliyoruz şu anda. O kadar heyecanlı ki okları bile göremiyoruz. Yani öl ölmeyen bir adam var. Artık bir ölsen diyorum abi. Cidden çok sıkıcısınız, gidin. Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda Minecraft Pocket Edition'da Lifeboat Survival Games'te Capture the Flag oynayacağız. Hemen şuradan ya da köprüyü kurarlar. Hemen şuradan yemek alıp ortaya gidelim bakalım. Şimdi ben direkt teleporter'ı aldığım için öncü birlik olarak saldıracağım diyeceğim de öncü birlik olacak şeyim kalmadı artık, zamanım kalmadı. Ee, burada tecrübesiz bir eleman duruyor. Çok işsiz birisi sanırım. Şöyle bir sesini kısalım bir adım. Bir tık, hatta bir tık daha kısalım. Tamam. Şimdi şey yaparlar demiştim. Yol yaparlar demiştim de yapmıyor kimse. O yüzden bak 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 şu tarafta yapan biri var da oradan tutturacağını hiç sanmıyorum. Bir de şu çat diye düşüyormuş aşağı. Tamam, o adam hazır yolu yapıyorken biz de oradan bir capture'layalım bakalım bayrağımızı. O kadar emin konuşuyorum ki. <laughs> Muhtemelen de capture'layamayacağım ama boş verin. Hemen böyle şöyle gidelim bakalım. Aha bak, yol yapmışlar. Biz de direkt fırlatalım abi. Hop. Umarım düşerim tam olarak düzgün bir yere. Hadi. Açacağım. Hah. Tamam. Hoppala. <laughs> Çaktırmadan devam. Aha, adam diamond set falan almış lan. Vallahi vurdu. Aha, bir kere vurdu, tamam. Tamam bak, şuradaki ağlardan düzgün bir şekilde atlarsam çok güzel olacak. Ay. Ya vurma vurma vurma. Ya vallahi yaşıyorum. <laughs> Come on. <laughs> Lan o adam Guest'ken nasıl diamond set alabiliyor anlamadım. Çok saçma. Şöyle bir gidelim. Gidelim bir ilk bir capture'ımızı yapalım diyeceğim. Umarım yapabilirim. Ee, ne var başka? Tamam, sadece bu var. O masumca avatar oradan bakarken biz de hemen... Dur lan mavi. Ha, mavi bizden, tamam. Mavi değil, kırmızı bizden. Aman aman. on üç saniye var. on üç saniye bekleyeceğim ben burada. Zaten arkadan da destek geliyor. Tamam. Onlar onu tokatlarken şuradan kaçıverim diyeceğim. Tokatlamalarına da gerek kalmadı. Direkt şuradan fırlayalım abi. V I P beni gözünü kestirdi. Umarım aşağı uçurmaz beni. Hadi abi hadi. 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 Lütfen.
I believe I can touch the sky.
Hadi ya. Ya. Aha. Vallahi geçtik abi. <laughs> O süper. Ulan bir dakika, ben kırmızı mıydım? Vallahi umarım doğru yere gidiyorumdur. Şu an ne olduğum hakkında bir fikrim yok. Hadi. Vallahi kırmızıymışım. <laughs> Boom. Ulan çok iyi be. Süper capture'ladık ama ha. <laughs> Best taktik ever. Şimdi sağ taraftan bastırıyoruz. Ee, ben bir an böyle mavi... Kır, bir dakika, kırmızı mıydım lan, böyle takıldım bir an. He, tamam, sıkıntı yok, kırmızıymışız. Tam böyle zamanında yetişti Emerald ha. Hemen dümdüz yardıralım. Hadi bu, bu maçı da bu maçı alacağız. Bu maçı da derken bu maçı alacağız. Orada iki canım var benim ya. Ben bir gelenle yüzleşeyim. Zaten muhtemelen öldüremeyeceğim. Şu elemana direkt bir, birkaç kere vuralım. Oha, ne yapıyor la bunlar?
Şöyle bir sallasam güzel bir yere giderim muhtemelen. Şöyle biraz geri gidiyormuş gibi yapalım hani. Ana mükemmel bir yere gittim ha. Bak güzel bir <laughs> yere giderim dedim. Mahvettim tamam. Aha, chatting is not, aferin. Aferin. Evet.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Selam ben, nasılsın? Evet, şimdi ikinci şeye gireceğiz. Capture the Flag gireceğiz. Capture the Flag. Şöyle bir e, neyimizi alalım, teleporterımızı alalım. Zaten teleporterdayım sanırım. Ama ben yine bir almak istiyorum. Garantilemek istiyorum. Ha tamam. Zaten onu almışım. Hemen şuradan bir takım seçip başlayalım bakalım. Koş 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 koş. Herkes toplanıyor ha buraya. Ha seçelim. Ha maviyi seçtik. Tamam. Abi toplanıyorsun. Seçin, dolaşın etrafta. Etrafı keşfedin. Easter egg keşfedin. Bizim serverda da etrafta dolaşacaksınız. Easter egg keşfedeceksiniz böyle. Çok çeşitli şeyler olacak. Zaten benim yaptığım server düz olmaz abi. İlla böyle bir fantezik bir şey olacak böyle. Easter egg koyarım ben map'e. Araştırın. <laughs> İyice etrafa bakın. Beni tanıyorsunuz zaten. Troll bir elemanım. <laughs> Şöyle bir ilk e, bifteklerimizi gapçıklayalım. Ardından bifteklerimizi aldıktan sonra güzel bir envanter düzeniyle, envanter kendi düzenledi sağ olsun. <laughs> Gidelim bakalım. Dümdüz dümdüz yardırıyoruz. Bakalım buradan gidebilecek miyiz? Karşıda eleman görünmüyor şu an. Evet, pembiş bir kız hanım, hanımefendimiz var orada. Aynen öyle. Tamam, o hanımefendimiz orada yere bakarken ben de hemen arkasından ışınlanayım. Hop. Tamam, sen orada dize dur hala. <laughs> Haberi yok yalnız benim. Ruhu, ruhu bile duymadı benim burada olduğumu. Tamam, şöyle kimse görmüyor zaten beni şu anda. Allah, temiz bir şekilde. Tamam, şöyle gidelim abi. Hiç takılmak istemiyorum oraya. O yüzden temiz bir şekilde önümü temizleyerek gireceğim. Sen de bir çekil önümden. Ha, bir tane morumuzu aldık abi. Al, aldığımızı garantileyelim. Bak elimden gidiyor bir tane alınca. Çok sinir bozucu. Tamam, mor elimizde kesin görünüyor. Şimdi hemen karşı tarafa gidelim. Adamların ruhu duymuyor yalnız benim burada olduğumu. Şöyle ben karşı tarafı bile alırım ha. Hadi bir şöyle gidelim abi. Hadi abi, hadi abi. Koş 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 koş. Bak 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 hala muhtemelen ki ben aynı takımda <laughs> sanıyorlar beni. <laughs> Devam devam. Oo harikayı be. Baba hala kovalayan yok yalnız. Bakın şöyle harika bir taktik uygulayacağım. Uf be, harika ninja, harika. Şöyle hemen hemen ikinciyi alalım ve oyunu bitirelim abi. Easy game, easy life. Sen ne ayak abim? Sen ne renksin? Sen kırmızısın. Allah ana ana vallahi adam eleman toş taşlı çıktı. Aa vallahi buradan kaçamam ben. Ama vurmuyor beni nedense. Neyse yaşadık be. Aa beni nedense vurmuyor. Bak şimdi harika bir şey yapacağım. Aha onlar orada kapışırken ben de bununla kaçarım.
Tamam. Ya arkaya bakıyorlar ya. Adamlar biliyorlar oyunu. Hemen şuradan abi. Şuradan dümdüz gidiyoruz. Selam beyin gençler. Ahaha. Tokatladı vallahi. Ya of, olmayacak gibi. Hadi hadi buradan yol açmıştık abi. Şöyle dümdüz girelim. Ha gittim. Aman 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 aman, hiç gerek yok ölüme. Umarım köşeden bir yerden vurmazlar. Cooldown. Ya vuruyorlar. Ya ölmek istemiyorum. Öldüm. <laughs> Dur, kim capture'ladı? Kırmızı capture'ladı. Hemen biz de capture'layacağız abi. Abi çok iyi oynuyorlar ama yalnız. Bana daha önce hiç böyle bir tecrübeli takım gelmedi karşıma. Ya sağ taraftan dönseymişim dönüyormuşum. Direkt yol varmış ya. Yani normalde hiç bana böyle tecrübeli takım gelmedi. Be benim için böyle Emerald sallayınca arkaya bakan bir takım görmedim ben. Baktım Emerald'ı elime aldım, bir anda hepsi arkaya <laughs> döndüler. Dedim ne oluyor? Tamam rahat bak, temiz temiz, ne yapıyorsun orada kapışıyorsun, gördün mü? Baba temiz bir şekilde yürüyor. Görüyor musun? Heh. Bak kimse dokunmuyor. Yürüyeceksin abi, hiç öyle fanteziye manteziye gerek yok. Hatta bak giderken şuna bir şaplak atalım diyecektim. Boş ver, gerek yok şapla. Ama pla o bana attı hatta şapla. Tamam. Tamam abi, buradan ilk şeyimizi alalım. Aldık mı aldık. Tamam. Te Oha. Selam gençler. Nasıl gidiyor? Hemen şöyle bir bakalım. Şuraya doğru bakalım. Pifteğimizi, pifteğimiz yok ki. Hadi bir yere düşsene artık. Hatta abi ben buradan da yürürüm ya. Hiç gerek yok abi. Baksana. <laughs> kimse kimse takmıyor abi eline. Şeyine, şeyine bile takmıyor millet. Ben dümdüz gidiyorum buradan. Abi umarım yenilmem ya. Yenilirsem cidden çok sinir olurum. Çünkü gayet güzel gidiyoruz. Hadi hadi dümdüz. Baksana kimse şeyine bile takmıyor beni. Gayet düz bir şekilde gittim. Gayet düz bir şekilde bunu da aldım. Gayet düz bir şekilde de kazanacağım abi. Ya cool down, cool down. Aha. Aa, vallahi geri döndü gerizekalı. Aa yendim. Yendim. Koş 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 koş. Android'in yenmeye koşuyordu. Ay. Lan ne yaptım? Hadi. Hah tamam. Geleceksin mi? Koş. Ne yapıyorsun? Aa koş. Helal süpersin. Koş koş koş. Ben de düşman aldı sandım. <laughs> Düşünsene düşman alıyor oradan. Teşekkürler kardeşim. Hemen böyle capture'lıyor diyeceğim de onu herhalde bu rengi capture'larsa bir şey olmuyor onlar. Hemen bir yol yapalım diyecektim. Yola gerek kalmadı. Adamsın adamım. Umarım oyunu biliyorsundur da şurada bir güzelce capture'larsın da kazanırız oyunu. Ha gayret, ha gayret. Hadi. Hadi blue team is on rampage. Hadi. Koy abim. Koy be koçum. Koyarsın hadi. Hadi.
Evet, mavi kazanıyor. Android hardcore. <laughs> Çok güzel. Bayağı sevdim lan ben bunu. Normalde oynamıyordum. Bana Deniz önerdi. Şey böyle oynayalım kanka gel dedi gece. O da Battlefield hastası. O da bu tür oyunları seviyor yani, böyle Minecraft'ta da zaten bu tür oyunları sevecek adam. Ben de önerdi. Oynadık bir gece abi. Bayağı keyifli oldu. Şimdi böyle tek başına oynayınca da güzel oluyormuş. Hele arkadaşlarla oynayınca bayağı güzel oluyor. Ve kimse de senin şeyin şeyine bile takmayınca, ortadan yürüyüp capture'layınca çok çok daha zevkli oluyor. Gördüğünüz gibi. Baksanıza adamlar gidip kendi chestlerinden aldıkları yünlerle dağıtmışlar <laughs> ortalığı. Neyse tamam. Ee, arkadaşlar bu arada e, Twitter adresinden de böyle bana sorularınızı, sorunlarınızı sorabilirsiniz. Android ile ilgili veya kanalla ilgili herhangi bir soru sorabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa sorabilirsiniz. Zaten şu karşınıza çıkacak. Umarım çıkar. Çıkmazsa da açıklamadan şey yapabilirsiniz. Umarım unutmam anlamında umarım çıkardı. Bu umarımı. Neyse tamam. Evet arkadaşlar bu, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Maybe you should take it slow.